Bu gördüğünüz bir çim puzzle'ı. altı adet ahşap parçanın yalnızca doğru sıra ve düzenle birbirine kenetlenmesiyle elde edilebilen bu puzzle'ın göründüğünden ve düşündüğünüzden çok daha zor olduğuna emin olabilirsiniz. Dokuzlu bir set olarak karşımıza çıkan I Q Busters isimli bu puzzle setinden gelin beş numaralı on üzerinden dokuz zorluk seviyesindeki bu puzzle'ı inceleyelim. Bu tarz puzzle'ları birbirinden ayırmak çok zor değildir. Asıl zor olan geri birleştirmek için gerekli doğru yerleşimi yapabilmektir. Bu puzzle'ı da ayırabilmek için sistemi bir arada tutan kilit mekanizmasını bulmaya çalışıyorum. Tahmin ettiğimden biraz uzun sürse de bu parçayı sistemin içerisinde doksan derece çevirdiğimde kilidi açmayı başarıyorum. Umarım doğru çözümdür, kırmamışımdır parçayı. Ancak kalan parçalar kilit açıldığından bir anda birbirinden ayrılıyor. Altı parçada birbirinin aynısı gibi dursa da birleşim noktaları bakımından tamamen farklıdır. Ve ne yazık ki parçaları ayırırken kenetlenme şekillerine dikkat etmediğimden birleştirmem sandığımdan daha uzun sürecek. İşin eğlencesi de asıl burada. Sistemin bütününü görmeye çalışacağız bakalım. Bunun gibi yüzlerce metal, ahşap, mekanik puzzle'ları profilimdeki linkten